Bu yükselen teraziler, umarım keyfiniz yerinizdedir. on beş yirmi bir Mart haftası bakalım gökyüzü bize neler getirecek. Ayrıca aşk, para, sağlık ve iş konularında kartlarımız bize bu hafta nelere dikkat etmemiz gerektiğini veya bilmemiz gerekenleri söyleyecek. Ee, öncelikle videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız daha da mutlu olurum. Her hafta söylüyorum, büyüyorum. Sayenizde büyüyeceğim. Sizle birlikte büyüyeceğim. Şimdi bugün, e, bugün demişim, e, pazartesi, e, salı öğlen saatine kadar Ay Koç'ta olacak. Yani sizin e, odağınız pazartesi, salı öğlen saatlerine kadar ikili ilişkilerde olacak. Sevgilinizde, eşinizde, ortağınızda, gerekirse müşterilerinizde iletişiminiz oldukça yoğun olacak. Burada sizi uyaracağım tek bir yer var. Pazartesi günü öğlen saatlerinde Ay Plüto karesi var. İkili ilişkilerde biraz sizi zorlayabilir. Ee, ama lütfen sakin kalın çünkü daha sonra geçecek. Salı öğleden sonradan perşembe geceye kadar Ay Boğa'da sekizinci evinizde olacak. Artık gündeminiz para, finansal konular, e, aileyle ortak gün para konuları, eşle ortak para konuları, eşin ailesiyle ilgili pa-, e, ortak para konuları gündeminizde olacak. Bankalar, krediler, kredi kartı, nafaka, miras, tazminat, sigorta gibi e, konular gündeminizde olacak. Burada bu üç gün içerisinde bir tane günümüz var. Çarşamba sabahı Ay Uranüs kavuşumu var. Ani fevri çıkışlar, patlamalar olabilir. Lütfen finansal konularda yanlış kararlar vermemeye çalışın. Çünkü gerçekten yanlış karar vermeye açık olduğunuz bir zaman dilimi olacak. Çarşamba sabahı dikkatli olun. Mümkünse karar vermemeye çalışın. Cuma ve hafta sonu e, Ay İkizler'de dokuzuncu evinizde olacak. Yani artık hayatınıza bir bakış attığınız, maneviyatınıza döndüğünüz, hayata bakış açınız, yaşam felsefenizi sorguladığınız bir zaman dilimi olacak. Bu üç günlük süre içerisinde de Cuma akşam bir Ay Mars kavuşumumuz var. Dikkat ediyoruz, sinirli olacağız, taşkınlık hissi gelebilir ki gelecektir. Ee, uzaklardaki akraba, tanıdıklar ve sosyal çevreye dikkat edelim, sakin olalım. Ee, mahkemelik konularda bir zorlanma olabilir. Eğitim konularında ya da varsa yurt dışı bağlantılı işlerinizde böyle beklenmedik ani sıkıntılar söz konusu olabilir. yirmi Mart Cumartesi günü Güneş Koç burcuna geçiyor. yedinci evde Venüs de orada olacak ve bir ay boyunca orada konaklayacaklar. E, bu ne demek? Artık e, odağınız bir ay boyunca her türlü ikili ilişkinizde olacak. E, Odak noktanız ikili ilişkileriniz olacak. Evliyseniz evliliğiniz, aşk hayatınız, sevgiliniz, partneriniz, ticari ilişkileriniz, ortaklıklarınız. Ee, bu dönemde bazılarınız yeni bir ilişkiye adım atabilir. Bazılarınız var olanı düzene sokabilir. Ee, sonuçta güneş orada orayı aydınlatacak, parlatacak. Belki yeni ticari bir ilişkiye adım atacaksınız. Bazılarınızın da söz, nişan, kına, evlenme gibi gündemleri olabilir. Şimdi iş hayatımıza bakalım bakalım neler var. <clears throat> Evet. Şimdi öncelikle iş hayatında sizin uykularınızı kaçıran, gerçekten sizi huzursuz, mutsuz eden her ne ise bununla ilgili iyileşmeye niyet etmek zorundasınız. Evet, bu gerçekten zorlu bir durum. Ee, iş hayatıyla ilgili gecikmeler, planlarda değişiklikler olabilir. Belki de etrafınızda düşüncesizce size gerçekleri söyleyen, hani prosedürü beklemeden, hani abi bu işe girersen batarsın diye böyle lönk diye sonda söylenecek şeyi başta söyleyen insanlar da olabilir. Ama bunu şifalandırmak, iyileştirmek senin elinde. Neredeyse işin bütün sorumluluğu sana kalacak demek oluyor bu. Paraya gelelim. Parada dengeyi bulmanız gerekiyor. Bir sözleşmeniz var. Ee, bir sıçrama e, olacak. E, hayallerini takip et, bekle, beklenmedik fırsatlar gelecek diyor. Dengenizi sağlaman, dengenizi kurmanızı sağlayacak bir kadın partner olabilir, kadın iş ortağı olabilir, anneniz olabilir, halanız olabilir, kız kardeşiniz, evladınız, eşiniz, sevgiliniz, partneriniz. Kadın figürü, güçlü bir kadın figürü size denge sağlamada yardımcı olacak. Anne olarak daha çok değerlendirilir bu ama siz kendinize göre, göre yorumlayabilirsiniz. Belki anneden alınacak bir borçla, bir e, parayla girişilecek bir iş, bir sözleşme kapıda, gerçekten güzel bir sözleşme yapacaksınız. Hayallerinizi takip edeceksiniz ve beklenmedik fırsatlarla karşılaşacaksınız. Parayla ilgili bu da çok güzel çıktı. Aşk hayatımıza gelelim. <clears throat> Evet. Aşk hayatında diyor ki belki de gerçekten sen aşk istemiyorsun ama gerçekten bir sosyal hayatım olsun, bir partnerim olsun ama birkaç partnerim de olsun istiyor olabilirsin sevgili yükselen terazi. Ama bunun dengesini kurmak zorundasın. Kendi iç dünyanla karşındaki insan arasında veya kendi iç dünyanla dış dünyanın arasında veya dengen e, e, mantığınla sevgini dengelemek zorundasın diyor kartlarım sana. Evet, ilişkinde bağımlı olmamalısın. Çünkü sen bağlandığın zaman kopmak nedir bilmiyorsun. E, o yüzden öncelikle sen kendine bağımlı ol. Nefes aldığın için şükret. Her gün aynaya bak, kendini sev. Ondan sonra karşındakiyle dengeni kurmaya çalış. Bu geçici bir duraklama. Kendin olman çok önemli. Lütfen olaylara, özellikle aşk hayatında olayları ve kişilere farklı açıdan bakmayı öğren diyor kartlarım. Sağlığa gelelim. Evet, sağlıkta yine mental bir kriz var. Ee, çok mutsuzum, kendimi çok yalnız hissediyorum, elim kolum bağlı, hiçbir şekilde önümü göremiyorum dediğin yerde e, sana Ateş Kraliçesi ruh kapılarını açacak. Böyle kuşlar gibi, bilmiyorum görebiliyor musun? Kuşlar gibi özgürce uçacaksın. Birden aniden olacak bu hafta bu. E, Ateş Kraliçesi der ki kanatlarını açarak uç, kabiliyetlerinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Yani seni şu durumdan, ben korkuyorum, elim kolum bağlı, önümü göremiyorum, her yanım işte düşman, laf, söz içinde yapayalnız kaldım dediğin durumdan seni öyle güzel sıyıracak ki misler gibi, kuşlar gibi özgür olacaksın ve bütün korkularından kurtulacaksın. Sadece içsel manevi e, gücünün farkına var, kanatlarını aç diyor Ateş Kraliçesi sana. Çok güzel çıktı yükselen terazi. Dinlediğin için çok çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.